Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. All the girls, parties in the air. SOS, we'll be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, I will make you fly.
Merhaba, hikayemize hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımla birlikte başımızdan geçen bu büyük olayı anlatacağım. Ama önce bir karakterleri mi tanısak? Kanka bugün video günü ne çeksek?
Bu Jonathan tam bir YouTuber ama bir yandan da çok iyi bir arkadaştır.
Ne çekeceğimizi bilmiyorum ama tek istediğim kameraman olmak benim.
Bu Jack video editler ve kameraman olur. O da çok iyi bir arkadaştır.
Bence grupça oynadığımız bir video çeksek.
İşte karşınızda Michael, gruba çok düşkündür, çok yardımsever, iyi bir arkadaştır.
Kızlar korku filmini konuşurken bir anda telefon çalmış.
Bu Rachel. Bizim en büyük korku hayranımızdır.
Hadi telefon çalıyor, açsana. Tamam. Alo? Aa! Hayır olamaz. Ne oldu? Kuaför randevum iptal olmuş. Bundan daha korkunç bir olay olabilir mi sence? Hayır, hayır.
Bu Doey görünüşe çok önem verir. Ayrıca da çok iyi kalpli bir arkadaştır.
Kızlar ayakkabılarda %50 indirim varmış. Şu kuaförü bırak da oraya mı gidelim?
Bu da Olivia. Kıyafet giymeyi, denemeyi ve kıyafetlerle bir şeyler yapmayı çok sever. Bu yüzden ona bir sürü kıyafet yapıyorum.
Olur. Bugün mağaza kapalı. Peki o zaman yarın gideriz. Yeni albüm çıkartıyorlarmış biliyor musun? Ah, bu harika olacak. Hep her şarkısını ezberlemeliyiz. Hem kızlar da dans eder o sırada.
Bu Gloria. Onunla çocukluktan beri arkadaşız. Şarkı söylemeye bayılan biridir.
Çok iyi fikir. Ben de ritmini değiştirerek internette paylaşırım. Harika olur.
İşte Daisy. Onunla da çocukluktan beri arkadaşız. Şarkıların ritimlerini değiştirip yeni şarkıları oluşturmayı çok sever.
Bunu hemen kızlarla paylaşalım. Tamam. Kızlar. Evet.
Bu da Alison. Bizim 3 kişilik kız grubumuza dahil. Bu yüzden en yakın arkadaşım. Ve o çok çok havalı biri.
Biliyor musunuz? Sofia'nın yeni albümü çıkacakmış. Ne? Benim neden haberim olmadı ki bundan? Ve ben de ritmini değiştirerek sizlere sunacağım. Siz de dans edebilirsiniz. Yani bu yüzden hazır olun. Tamam, diğer kızlara haber verelim mi? Olur. Ben dans koreografisini bulmakta yardımcı olabilirim kızlar.
Bu da Emily. Bizim 3 kişilik kız grubumuzdan biri. Yani o da en yakın arkadaşlarımdan biridir. Emily dans koreografisi bulmakta ustadır.
Ben de kıyafetleri hazırlarım.
Ve işte ben, yani Arya. Size bu hikayeyi anlatacak kişi benim. Övünmek gibi olmasın ama ben de modada, yani kıyafet dikmekte falan ustayımdır.
Tamam, o zaman biz işimizi bitirince size haber vereceğiz. Yani albüm çıkınca falan. Pekala. Bu harika. Aynen öyle. Saat 7 olmuş. Birazdan bizim akşam yemeğimiz hazır olacak. Tamam, o zaman herkese haber ver de gidelim artık biz de. Tamam. Ey kızlar. Evet. Ne oldu? Saat 7 olmuş da sizler gidecek misiniz? Saat 7 mi oldu? Geçiyor. Tamam, o zaman ben gidiyorum. Ah, tamam, hadi biz de dağılalım. Ben koşuyorum. Beni de bekle kanka. Seni unutur muyum hiç? Hadi o zaman hepinize görüşürüz. Yarın buluşalım tekrardan. Tamam, buluşuruz. Ay hadi. Kızlar bu arada Sofia'nın yeni albümü çıkacakmış. Kızlar da ritmini değiştirerek tekrardan bize sunacaklar. Dans için yani hazır olalım. Pinkie Pie de sizlerle birlikte dans koreografisini bulmakta yardımcı olur, tamam mı? O bu harika olacak, tamam. Biz de şöyle gidelim. Ah, anne, ellerine sağlık. Gerçekten yemeğe bayıldım. Afiyet olsun kızım. Anne, ben de kalkayım artık. Benim daha çok işim var. Ders çalışmalıyım da. Şu şeyimi de alayım. Tamam tatlım. Ben de buraları sileyim artık. Oo, saat geç olmuş. Alarmımı kurdum. Hemen yatayım ben de. Devam edecek.